Ah, burada mısın? Elbiselerimi bulamıyorum. Nerede bulurum acaba?
Ben sakladım. Çıplak olmanı istiyorum.
<laughs> Elbiseni saklamana gerek yok. Artık kovsan da gitmem yanından.
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Asaletiyle gelmiş. Yar gelmiş.
Aksaray Online.
Beni alacaktın hani?
Boşan da alayım. Kocanla konuştun mu?
Konuşmadım. Bizi görmüş, şüpheleniyor.
Boş ver.
अरे, इस तरह घूर घूर के क्या देख रहे हो? पहले कभी लड़की नहीं देखी क्या?
लड़कियां तो बहुत देखी, लेकिन तेरे जैसे तीखी पहली बार देखी।
Sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im, Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah
Ben senin adını gömdüm maziye. Kapattım perdeyi sen görme diye. Artık bir şey kalmadı ki geriye. Aşkımın vebali mahşere kalsın. Ben senin adını gömdüm maziye.
Kıvıra kıvıra girdi kanıma.
Her şeyi anlatayım.
Bana hiçbir şey anlatmak zorunda değilsiniz ki. Bundan evvel gittiğinizde de bir şey söylememişsiniz zaten.
Ama oğlum, bu seferki başka.
Biliyorum. Yine gidecek, senelerce görünmeyeceksiniz.
Fiziğine bakmadan tayt giyen kızlar. Kurban olurum, kızmayın da. Streci sarılmış dana etine benziyorsunuz kız.
Nen var? Ne oldu? Söylesene be, nen var? Konuşsana kız!
Gözü bendeymiş.
Kimin?
Evlenmek istiyormuş benimle. Ne istesem alacakmış, yapacakmış.
Kıskanırım böyle görünmeyesin, güzelim diyerek övünmeyesin. Cümle alem duysun yine beni.
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Asaletiyle gelmiş.
Yar gelmiş.
Aksaray Online.
Sana olan aşkımı göremez, göremez, göremezsin. Sana olan aşkım göremez, göremez, göremez.
Salla, salla dertleri vursun, içinde kalmasın oyna. Yırtıl dedim bir yırtıl, o yana da bu yana da salla salla, salla dertlerini kurtul, içinde kalmasın oyna.
Overlock makinesi ayağınıza kadar geldi. Halı, kilim, paspas, yolluk. Pas. Sana da bir overlock yapayım diyeceğim de senin yaşın geçmiş.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Gözde, senin yanındaki pilot ya, uçak geliyor falan derse sakın oranı buranı açma. Yıktığın an dıktığın bir olur bak.
Sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah Nermin, sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah Nermin, sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah Nermin.
Gidecek misin?
Evet.
Yazık. Sana çok alışmıştım İsmail abi. Belki de geri dönmezsin.
Bana abi demekten vazgeçersen dönerim.
Overlock makinesi ayağınıza kadar geldi. Halı, kilim, paspas, yolluk. Pas. Sana da bir overlock yapayım diyeceğim de senin yaşın geçmiş.
Cemil dur yapma.
Aman, gene başladık durlara.
Kızma ne olur. İleri gitmeyelim. Annem her şeyin bir sırası vardır derdi.
Peki, ne yapalım, öyle olsun.
Kıskanırım böyle görünmeyesin, güzelim diyerek övünmeyesin. Cümle alem duysun yine beni.
Umurumda mı lan? Seni zorla koynuma almadım ya.
Zorla aldın. Sarhoş ettin beni. Yılan gibi sokuldu.
Vay nankör köpek vay! Ulan sahip çıktım hepinize! Kol kanat gerdim.
Garipler de severmiş. Kara gözlerine yaşlar dolmuş.
Hadi sil. Sen üzülme. Merak etme.
Bir aşk için ölünür mü? Bak işte ben ölüyorum. Sevilmeden sevilir mi?
Kısmet değilmiş. Hakkını helal et. Unut beni.
Bu kadar kolay mı? Seni canım gibi sev...
Ne yaptım da ben aynını buldum? Ne ettim senin gibisinin oldu? Kimin nazarı gözü bizi vurdu? Ayrılırken sana ne oldu? Sen misin senin yansıman mı? Ne tür bir can?
Bu mevsimde çok güzel olursun düşlerimin içinde. Ben kendi sokağımda kayboldum. Mavi...
Gidecek misin?
Evet.
Yazık. Sana çok alışmıştım İsmail abi. Belki de geri dönmezsin.
Bana abi demekten vazgeçersen dönerim.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Umurumda mı lan? Seni zorla koynuma almadım ya.
Zorla aldın. Sarhoş ettin beni. Yılan gibi sokuldu.
Vay nankör köpek vay! Ulan sahip çıktım hepinize! Kol kanat gerdim.
Sen kulübeye gir, ben ardından geleyim.
Güpegündüz, sen aklını mı kaçırdın?
On beş gündür hep olmaz diyorsun. Ne zaman?
Nikahlı karın olmadan olmaz.
İlk geldiğim gece böyle demiyordun.
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze ver. İçmeden ay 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 ay, sarhoşam ay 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 ay. Bir hoş...
अरे इस तरह घूर घूर के क्या देख रहे हो? पहले कभी लड़की नहीं देखी क्या?
लड़कियां तो बहुत देखी, लेकिन तेरे जैसी तीखी पहली बार देखी।
Ah, burada mısın? Elbiselerimi bulamıyorum. Nerede bulurum acaba?
Ben sakladım. Çıplak olmanı istiyorum.
<laughs> Elbiseni saklamana gerek yok. Artık kovsan da gitmem yanından.
Overlock makinesi ayağınıza kadar geldi. Halı, kilim, paspas, yolluk. Pas. Sana da bir overlock yapayım diyeceğim de senin yaşın geçmiş.
Kıvıra kıvıra girdi kanıma.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Gidecek misin?
Evet.
Yazık. Sana çok alışmıştım İsmail abi. Belki de geri dönmezsin.
Bana abi demekten vazgeçersen dönerim.
Ah, burada mısın? Elbiselerimi bulamıyorum. Nerede bulurum acaba?
Ben sakladım. Çıplak olmanı istiyorum.
<laughs> Elbiseni saklamana gerek yok. Artık kovsan da gitmem yanından.
Ortada bıraktı sizi. Ziyan sefil etti. Ah, param olacaktı da görecektiniz. Sizi namerde muhtaç eder miydim?
Çok şükür namerde muhtaç değiliz. Rahmetli bir dolu mark getirmiş yanında.
Bu mevsimde çok güzel olursun düşlerimin içinde. Ben kendi sokağımda kayboldum.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Nen var? Ne oldu? Söylesene be, nen var? Konuşsana kız!
Gözü bendeymiş.
Kimin?
Evlenmek istiyormuş benimle. Ne istesem alacakmış, yapacakmış.
Ben senin adını gömdüm maziye. Kapattım perdeyi sen görme diye. Artık bir şey kalmadı ki geriye. Aşkımın vebali mahşere kalsın. Ben senin adını gömdüm maziye.
Ne yaptın da ben aynını buldum. Ne ettin senin gibisinin oldu. Kimin nazarı gözü bizi vurdu. Ayrılırken sana ne oldu? Sen misin senin yansıman mı? Ne tür bir can? Sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah
Veki razi havakete le em kuştun ve internete. Veki razi.
Kısmet değilmiş. Hakkını helal et. Unut beni.
Bu kadar kolay mı? Seni canım gibi sev...
Bir anda karşımda görünce seni, inan ki sarılıp öpmek istedim. Gözlerim ne kadar özlemiş seni.
Arayan dostlarım beni bulmasın.
Doğmasın güneşim, sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm son bulsun.
Garipler de sever imiş. Kara gözlerine yaşlar dolmuş. Hadisi, sen üzülme, merak etme.
Gözde, senin yanındaki pilot ya, uçak geliyor falan derse sakın oranı buranı açma. Yıktığın dıktığın bir olur bak. Sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah Nermin.
Bir anda karşımda görünce seni, inan ki sarılıp öpmek istedim. Gözlerim ne kadar özlemiş seni. Bir anda karşımda görünce seni, inan ki sarılıp öpmek istedim. Gözlerim ne kadar özlemiş seni.
Salla, salla dertleri kurtul, İçinde kalmasın oyna. Yırtıl dedim bir yırtıl. O yana da bu yana da salla salla, salla dertlerini kurtul, İçinde kalmasın oyna.
Sana olan aşkımı göremez, göremez, göremezsin. Sana olan aşkım göremez, göremez, göremez.
Overlock makinesi ayağınıza kadar geldi. Halı, kilim, paspas, yolluk. Pas. Sana da bir overlock yapayım diyeceğim de senin yaşın geçmiş. Gözde, senin yanındaki pilot ya, uçak geliyor falan derse sakın oranı buranı açma. Yıktığın dıktığın bir olur bak. Sana bir şarkı yazdım el alemin dilinde. Ah Nermin'im Nermin'im, fıkır fıkır her yerin. Ankara armudu gibisin, vallahi seni yerim. Ah Nermin.